Merhabalar, bugün gene çocuklar üzerine bir video çekmeye karar verdim ve gözlemlerimi sizlere aktaracağım. Ee, çocuklar çok iyi bir gözlemci, çok iyi bir dinleyici ve gözlemledikleri ve dinledikleri şeyi anne ve babaları üzerinde çok da iyi kullanıyorlar. Bir şeyi talep edecekleri zaman, isteyecekleri zaman elde etmek için gözlemlerinden yararlanıyorlar. Hiç dinlemediğini zannettiğiniz, hiç ilgilenmediğini zannettiğiniz süreçte bir bakıyorsunuz ki çocuklar bir kelimeyle, bir cümleyle size öyle bir dönüyor ki siz afallayıp kalıyorsunuz. Yani geçen gün arkadaşımla sohbet ederken arkadaşım işte şeytan diyor ki diye başladı ve söylemeye, cümlelerini devam ettirmeye ee, geçtiğinde kızı döndü. Anne, melek ne diyor dedi. Şeytan diyor ama melek de bir şeyler söylüyor. Sen neden hep şeytanın söylediklerini dinliyorsun da meleğin söylediğini es geçiyorsun manasına gelen bir bakış atarak bizi şoke etti. Çocuklar anlamaz değil, çocuklar fark etmez değil, bilinçsiz hiç değil. Çocuk anlıyor, fark ediyor ve siz eğer onun konuşmasına doğru zamanda doğru şekilde konuşmasına izin veriyorsanız size karşılığını da veriyor. Ama bizler çocuğu çocuktur, ilgilenmez, bilmez, algılamaz mantığıyla yola çıktığımız için, o gözle gördüğümüz için çocuk da bize ifadelerinde on, yani diyor sen böyle görüyorsan eyvallah sen bilirsin. Ama ben ne istediğimi biliyorum. Elde etmek için hangi yöntemleri kullanacağımı da biliyorum diyor. Elde etmek istediği vakitte size öyle güzel akıl oyunlarıyla geliyor ki alıyor gidiyor. Siz bakıyorsunuz. Allah Allah, nasıl oldu bu iş diyorsunuz. Bazen bunu bile fark etmiyorsunuz. O alacağını alıyor, yoluna devam ediyor. Sizi çileden çıkarmak onun en kolay ürettiği yöntemlerden biri. Bağırıp çağırıp ağlayıp etraftaki insanlara sizi rezil ederek, gürültü çıkararak istediğini elde ediyor. Yöntemlerden biri bu. İkinci yöntem ne? İkinci yöntem zaaflarınızı kullanıyor.
Sempatik görünmek, şefkatli görünmek, sizin şefkatinize ihtiyacı olduğunu göstermek vesaire vesaire vesaire. Üçüncü yol ne? Sizin boşluğunuzdan yararlanmak. Boş anınıza denk getirip istediğini almak. Daha sayılabilecek, gözlenilebilir o kadar çok davranışları var ki. Ben size ufak ipuçlarını veriyorum. Bundan sonra çocuklarınızı gözlemeye başlayın. Onlar sizinle olan iletişiminde bir şeyleri elde etmek için ilginizi, sevginizi, şefkatinizi elde etmek için ne tür akıl oyunları oynuyorlar bir bakın bakalım. Onların mucizevi zekalarını, üretkenliklerini, kapasitelerini keşfetme yolculuğuna ilk adımınızı atın. Çünkü çocuk çok iyi gözlemci ve dinleyici. O kadar güzel dinliyor, gözlemliyor, algılamaya çalışıyor ki bir de sizin ilginizi, onun dikkatini dağıtacak e, sözlerinizi, davranışlarınızı bertaraf etmek için hiç ilgilenmiyormuş gibi yaparak yapıyor bu işi. Ben oyunumu oynuyorum. Ben başka konularla ilgileniyorum. Dikkatim asla sizin üzerinizde değil. Numarasını çekip odaklanıyor. Fiksasyon. Tamam ben artık sendeyim, seni keşfediyorum diyor ve devam ediyor. Sonra da sizden aldığı her türlü bilgiyi size geri döndürüp kullanıyor. Hiç bu açıdan bakmadınız değil mi? Çocuk oynuyor canım, hiç de ilgilenmiyor ki. Ya da ilgileniyor ama bu kadar derin, bu kadar akılcı ve bu kadar yetişkin vari mi çözümler üretiyor? Bunun farkında değiliz. Fark etmek için deneyimlemek lazım. Haydi bakalım, gerçekten benim söylediklerim doğru mu? Deneyerek görelim. Çocuklarımızı gözlemleyip onların bize ilettiklerine bakıp, görüp, algılayıp yolumuza devam edelim. Çünkü onlar çok iyi öğrenci oldukları için bize de öğretiyorlar. Öğretmek için öğrenmek lazım. Çok iyi öğretmen olabilmek için çok iyi öğrenci olmak lazım.
Ve algımızı netleştirip duygularımızı katmadan obje-, objektif bakmamız gerekiyor. Her şeye objektif bakma, bakmak şart. Çocuk objektif bakıyor mu bilmem. Duygusal bakıyor mu onu da bilmem. Gözlemleyelim. Objektifler mi? Duygusallar mı? Alışveriş noktasında alırken, verirken nasıl bir denge kuruyorlar? Benciller mi? Senciller mi? Kendilerini mi düşünüyorlar? Etrafındakileri mi düşünüyorlar? Hayatta kalabilmek için mi? Duygularını tatmin edebilmek için mi? Hükmetmek için mi davranıyorlar? Nasıl bir varlık bunlar? Gözlemleyelim. En iyi yöntem gözlem. Bakalım ne yapıyor bunlar? Oyun oynarken ne yapıyorlar? Çünkü çocuklar genelde oyun oynarken gözlemlediklerini yansıtırlar. Anne, baba, sosyal çevredeki insanların iletişim yöntemlerini, onları etkileyen her şeyi oyunlarda dillendirirler. Onlar oynarken onları gözlemleyelim. Bizi nasıl algılıyorlar? İpuçları verecek. Hangi tür filmler seyrediyorlar? Hangi tür oyunları oynuyorlar? Bunlar onların psikolojik yapısı için iyi donelerdir. Size bilgi verir. Dedektif, dedektifçiliğe hadi başlayalım. Bir dedektif edasıyla çocuğumuzu keşfedelim. Bakalım, görelim, izleyelim, algılamaya çalışalım, anlamaya çalışalım ve çözümcül bakalım. Daha kaliteli çocuğumla nasıl yaşarım? Daha sevgi dolu, daha ilgili nasıl olurum? Onun ihtiyaçlarını ifade ediş şeklini nasıl kavrarım? Haydi bakalım böyle bir yolculuğa başlayalım. Çocuğumuzu keşfetmek için çocuğumuzu yaşayalım. Nasıl mı? Gözlemleyerek. Çünkü tekrar söylüyorum. İnternette oynadıkları oyunlarından tutun. Gerçek hayatta oynadıkları oyunlarından çıkın. Konuşmalarını dinleyin. Arkadaşlarıyla olan davranış kalıplarına bakın. Bunlar size çocuğunuz hakkında çok güzel ipuçları verecek. Ne istediğini, istediğini nasıl elde ettiğini anlatacak.
Yani en iyi yöntem neymiş? Gözlemmiş. En iyi yöntem neymiş? Anlamaya çalışmakmış. Kendimize değil, etrafımızdakilere de odaklanmakmış. Biz genelde kendimize odaklanıyoruz ve bizim duygularımız öne çıkıyor. Bizim beklentilerimiz öne çıkıyor. Yani çocuk yetiştirirken başkaları ne der? Ben ona nasıl cevap veririm? Başkaları benim iyi anneliğimi sorgularsa ben ona nasıl cevap veririm? Hep anne ve babalık dışarıdan sorgulanacak bir kurummuş gibi algılayıp o dışarıdaki o el alem ne der örgütünün bize söyleyeceklerinden endişe edip kendimizi, çocuğumuzu, yaşayacaklarımızı kaçırıyoruz. Haydi bakalım, bir de bu bakış açısıyla yola devam. Sevgilerimi iletiyorum.